Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Şimdiden güzel bir hafta sonu diliyorum size çünkü bugün çalışan günlerin sonuncusu. Bu hafta Spotify'a ve Apple Music'e ve Deezer'a ve öteki streaming platformlara Tarkan'ın yeni şarkısı yüklendi. Adı Dönmüyor Giden. Başlangıçta dinlediğiniz şarkı işte buydu. Şimdi düşünüyorum, Tarkan neredeyse otuz yıldan beri hayatımızda ve hayatımızdaki yeri hiçbir zaman eksilmiyor. Yani Türkiye'yi Türkiye yapan sanatçılarımızdan biri oldu Tarkan. Kimler var böyle daha başka diye baktığım zaman Sezen Aksu'yu görüyorum. Ajda Pekkan'ı görüyorum. Tabii daha bunun gibi çok sayıda şarkıcımız var. Kenan Doğulu'yu görüyorum. Bunlar arasında sayacağımız türkücülerimiz de var tabii ki. Ama sayısal olarak baktığımız zaman Türk popunu doksanlı yıllardan bu yana taşıyan insanlar gerçekten hayatımızda kalıcı olmuş. Ama bunun yanında Sezen Aksu gibi yetmişli yıllardan, Ajda Pekkan gibi yetmişli yıllardan bugüne kadar hayatımızdan hiç eksilmeyen sanatçılarımız var ve iyi ki var. Çünkü Türkiye'yi Türkiye yapan şey neticede gelip geçici siyasetçiler değil, gelip de hiçbir zaman gitmeyen sanatçılarımız oluyor. O yüzden Tarkan'a daha güzel, böyle başarılı bir hayat diliyorum. Sezen Aksu'ya keza başarılı bir hayat diliyorum. Güzel, sağlıklı bir hayat diliyorum. Ajda Pekkan'a, Kenan Doğulu'ya ve burada adını anmadığım çok sayıda başka sanatçıya. İyi ki varsınız. İyi ki hayatımızdaki yeriniz hiçbir zaman eksilmiyor, giderek de artıyor.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.